İmam Cafer-i Sadık'la ilgili olarak hani neden bahsetmiyorsunuz? Bir de İmam-ı Azam'ın İmam Cafer-i Sadık'tan iki yıl ders aldığını duymuştum. Doğru mu diyor?
Ee, İmam Cafer-i Sadık'tan e, ders aldığı veya İmam Cafer-i Sadık'la ilgili e, görüştüğü konusundaki e, fikirler var ama iki yıl değil bir defa. E, dolayısıyla biz onu e, Hammad ve İbrahim en-Nehai'nin e, hocası olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, evet e, İmam Cafer Sadık'a dan görüştüğü ya da onunla ilişkisi olduğuna ilişkin rivayetlerimiz var ama abartıldığı kadar da değil. Yani bunu biraz da Şii rivayetler ya da Şii tarihçiler çok öne çıkartır İmam Cafer Sadık'ın. Ama şunu biliyoruz ki biz zaten Ebu Hanife e, şey açısından da e, Ehl-i Beyt açısından da çok önemlidir. Ehl-i Beyt'e çok saygı duyan bir alimdir. Hatta isterseniz şöyle bir şey söyleyeyim size. Daha e, ilginç olan şu. Biz Osmanlı döneminde on dokuzuncu yüzyılda Bektaşi deyişlerinde bile Ebu Hanife'nin anıldığını biliyoruz.
Hmm.
Tabii mesela Gaziantep'li Bektaşi babası vardır. E, Hamdi Baba.
Hamdi Baba.
Hamdi Baba. E, bunun e, deyişlerinde e, geçer Ebu Hanife. Fiilimiz şer'i Muhammed, mesleğim Rahı Ali, ehli sünnet milletinden mezhebim Ebu Hanife.
Hmm.
Yani mesela Bektaşilerin Ebu Hanife olduğunu biliyoruz. Hanefi mezhebinden olduğunu biliyoruz. O yüzden mesela Anadolu'da ve Osmanlı'da e, Bektaşiler arasında da Ebu Hanife sevgisi çok yaygındır. Mezhep olarak da takip edilir. Yeniçeri Ocağı'nın Yeniçeri Ocağı'nın bayrağı, pardon sancağı, düzeltelim, bayrak değil, sancağı Ebu Hanife sancağıdır.
Nasıl?
Ebu Hanife sancağıdır. Yeniçeri Ocağı'nın sancağı Ebu Hanife sancağıdır.
Evet. Evet.
Yani Yeniçeri de Ebu Hanife'yi sancağının e, sancağına taşımıştır.
Şimdi Hazreti Ali'ye duyduğu büyük muhabbet ve sonrasında Emeviler devrinde ortaya koyduğu duruş itibariyle de çok herhalde sempati duyuyorlar.
Du, duruş daha daha sonra Anadolu'da da hem Bektaşilerin hem de Alevilerin kendisine saygı duyması ve mezhebini takip etmelerine yol açmıştır.
Bu Emeviler dönemindeki e, bizim bahsettiğimiz hani e, onun gösterdiği tepkiyi birkaç cümleyle özetleyebilir misiniz?
Tabii mesela Emeviler döneminde Zeyd bin Ali isyanı var. Hı. Zeyd bin Ali isyanını e, destekliyor e, Ebu Hanife e, Emevilere karşı. Çünkü biraz önce söylediğimiz gibi Ebu Hanife e, Emevilerin Hazreti Ali ve soyuna Ehli Bey hakkını yediklerini, hı.
Ehli Beyt'e saygısızlık ettikleri.
zulmettiklerini düşünüyor ki biliyorsunuz o yüzden bizde Yezid ismi bile konmaz.
Yani Türkler arasında siz Yezid ismini bulamazsınız. Yoktur.
Evet.
Yani bu bir mesele Ehl-i Beyt'e karşı haksızlıktır.
Peki bir sorumuz daha var. Mehmet Bey'in sorusu. Bağdat'ta Ebu Hanife'nin kabrine karşı bir hürmetsizlik hiç olmuş mudur?
Ee, Şah İsmail döneminde Bağdat işgal edildiği zaman, Moğollar döneminde biliyorsunuz Bağdat işgal edildi. O dönemde e, kabrine karşı demeyelim ama e, bulunan türbeye ve türbenin etrafına karşı e, bir takım e, saygısızlıklar olduğu ve yıkıldığını biliyoruz.
Hı hı.
Zaten Kanuni Sultan Süleyman döneminde çok ciddi bir tadilat yapılır. E, Bağdat e, tekrar Osmanlı tarafından e, alındığı zaman e, bu da zaten o e, şey e, büyük tadilatta e, ev, elbette ki etrafına karşı bazen e, ne diyelim dikkatsiz bir, bir takım eylemlerin yapıldığını gösteriyor bize zaten.
Şimdi son olarak şu konuya da ben e, parmak basalım istiyorum. E, akıl meselesiyle ilgili, çünkü şu yazınız benim çok ilgimi çekmişti. Hanefi Maturidi gelenekte akıl. E, şöyle bir alıntı yapıyorsunuz kalp kelimesiyle alakalı.
Hı hı hı.
Kalp kelimesi Arapçanın ilk sözlüğü Halil bin Ahmet'in Kitabül Ayn adlı lügatına göre akıl anlamında kullanılmaktadır.
Evet.
Hem Kur'an hem de İslam alimleri ilk üç asırda e, bilme ve bilgiyi kalbe izafe ederek kullanmışlardır. Yani e, bunların kalpleri vardır ama onlarla kavrayamazlar. Araf suresi de
Efendim, hı hı. Lehum kulubun la yefkahune biha diyor ayet-i kerimede.
şunu da bir açıklayabilir misiniz?
Tabii.
Anlatabilir misiniz?
Tabii. Şimdi e, imanın tanımından başlayalım. Bakın e, mesela Ebu Hanife'nin iman tanımı nedir? Et tasdiku bil kalp. Kalb ile tasdik. Peki biz aklımızla mı inanacağız, kalbimizle mi inanacağız? Yine ayeti kerime var. Diyor ki lehum kulubun la yefkahune biha. Orada yefkahune fıkh etmek, derinlemesine düşünmek. Onların kalpleri vardır ama ne yapmazlar? Derinlemesine anlamazlar, kavrayamazlar. Şimdi biz de özellikle kelam ve akaidde ve Ebu Ebu Hanife'nin tanımında kal, kalp kelimesi düşünme yetisi anlamında kullanılır. Peki seyircilerimiz şunu söyleyecek. Diyecek ki ama aklımızla düşünürüz, kalbimizle düşünmeyiz. Niye kalp kelimesi kullanılıyor? Ha, bu da aslına bakarsanız bugün e, nörofelsefenin bize söylediği çok önemli bir şey var. Diyor ki beyin, beyin sadece ve sadece kavrama işlemini yapmaz. Ne? Emotion dediğimiz duygu, duyumlama işlevini de yapar. Peki bilme nedir? Bilme diyor sadece aklın diyor kavradığı bir şey değildir. Bilme duyularımızın da ortak olduğu bir eylemdir. Hatta daha ileri gidiyor modern bilim mesela bu anlamda nörofelsefe. Bize diyor ki akıl ve duygunun birlikte diyor bildiği şey daha yaratıcı olur, daha kesin olur, daha doğru olur.
Şimdi o yüzden biz mesela günümüzde eğitimde artık çoklu zekadan bahsediyoruz. İnsanın sadece matematik öğrenmesinden değil, felsefeyi ve bilimi ve sanatı da öğrenmesinden bahsediyoruz. Çocuklarımıza mesela diyoruz ki işte matematik de öğrensin ama bir enstrüman da çalsın. Hı. Müzik de öğrensin. Niye? Çünkü duyusal yönümüz geliştikçe aklımız daha keskinleşiyor. Hı hı. Çünkü akıl dediğiniz şey tek bir bilme biçimini içermiyor. Akıl çok kompleks bilme biçimlerini içeriyor ve duyularımız o bilme biçimlerinin önemli bir parçası. İşte kalp bunu ifade ediyor. O yüzden kalp ile bilmek aklı da içeren bir şey, aklı dışlayan bir şey değil. Bu önemli. Hı hı. Çünkü biz burada aklı tamamen dışlamıyoruz. Tam aksine aklı da içeriyoruz. Ama burada neyi söylüyoruz? Bilme eyleminde e, insanın bilmesi için diyoruz, çevresine karşı da duyarlı olması gerekiyor. Hı hı. Etrafına da karşı duyarlı ol, sosyal zekasını da genişletmesi lazım. Bu Kur'an'ın da önemli bir şey. Mesela niye? Allah bize sürekli, zamanımız bitiyor anladım, sürekli e, aslına bakarsanız kainatı düş- düşünmemizi istiyor. Evreni, kainatı düşünerek öğrenmemizi istiyor bizden. Ve insan kainatı düşünerek öğrendiği zaman insan oluyor aslına bakarsanız.
Evet. Teşekkür ederim hocam. O zaman bu gece etiketimizi kullanarak söyleyeyim. Siz diyorsunuz ki İslam dünyası e, bir takım batıni akımlar, radikal akımlar arasında da e, sıkıştı. Felsefe, sanat, metafizik boyutları iki hoyrat elde kısırlaşmaya yüz tuttu. O zaman şunu söyleyelim, yani akledelim kalbimizle ve beynimizle ve aynı zamanda da Hanefi Maturidiliği de biraz daha üzerine düşünmek e, durumundayız.
Tabii.
Bizim buna günümüzde ihtiyacımız var diyorsunuz. Şu iki kitabı e, size bu gece gösterdik ve hediye etmek istiyoruz. Bu gece etiketiyle yazan herkese veremeyeceğiz tabii ama bazı seyircilerimize <laughs> hediye edeceğiz. Ama herkese teşekkür edeceğiz. Çok teşekkürler sevgili seyirciler bu gece bizlerle birlikte olduğunuz için. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma da keza öyle. Gündem Ötesi'ni Ebru Yücel'le hazırlıyoruz. Profesör Doktor Hilmi Demir'i dinledik. İnşallah haftaya cumartesi yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.